Ben Mami Pro. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni videomda Kulinatik izliyoruz arkadaşlar. Woo! Kulinatik videosunu çok seviyorsunuz ve ben de çekmek istedim. <clears throat> Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri şey unutmayın. Bu video tam tamına yetmiş beş bin like gelirse Kulinatik'in ikinci bölümünü sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Yani beni tanımıyorsunuz biliyorum. Yeni kanal açtım. Yeni videolar yükledim. yirmi bir tane video yükledim şu anda. Yani izlemeyenler varsa yirmi bir videomu da kanalımdan izleyebilirler. Short videosu izleyebilirler. Video izleyebilirler. Haydi o zaman çok uzatmadan geçelim arkadaşlar. Burada ne yazmış? Burada bunları denemeyin, bunlar gerçek değildir yazmış arkadaşlar. Kulinatik abimiz her videosunda. Sinek kovuyor şu anda. Hah. Sinek kovmaya çalışıyor. Sineği yakaladı. <laughs> Allah elhamdülillah şükür. Sineği yakaladı ve yedi. Bugün ne yiyecek acaba? Ana, o ne? Ayağını çıkardı. Ayağı çok kötü kokuyor. Ve kaşıntı da yaptı onu. Dur bakalım ne olacak? O ne? Bismillah'a. Tövbe tövbe. Kurçuk mu o ya? Kurçuk o resmen ayağında ya. Ayağındaki kurçuğu yedi. Siz sakın bunları denemeyin. Yani bunlar gerçek değildir. Adam her videosunda uyarısını yapıyor. Bugün kurçuk yiyecek arkadaşlar. Kulinatik abimiz. Çorap yenmez. Kendi çorabını yedi la. Abi çok kötü bu ya.
Adam şaşkın, ay adam diyor. Kadın şaşkın şaşkın adama bakıyor. Yani bunlar yenmez ki, kadına hak veriyorum, bunlar yenmez. Abicim sen niye yiyorsun? Ay. Ben yedim sanki karnımda hareket ettiği gibiler ya. Çok kötü bu. Kadın şaşkınlıkla adama bakıyor. Adam hepsini bitirdi la. Afiyet olsun. Kadın da aa yaptı. iki yüz beş mi? Neden iki yüz beş yazıyor orada? Vay. Bismillah'a. O ne? Bir adam. Burada dolu dolu şeyler var. Siz bunları evde dedim arkadaşlar ya. Vallahi bunlar çok şeydir. Çok sıkıntılı. Ana! Abicim niye tabak yiyorsun ya? Allah Allah. Tabak yenilir mi? Adam delirdi, tabağı yiyor ya. Açlıktan tabak yiyen adam. Vay. Bu adam açlıktan tabak yiyor. Adam böyle yapıyor. Başka ne yapacak? Ha, onu da yedi. Afiyet olsun. Hadi bakalım. Altın bir tabak. Dedim, onu da yedi.
Bardak kaldı. Bu adam da ne göre seviyor ya. Doldurdu. Bir şey diyecek galiba. Ve evet yedi. Çok kötü, çok kötü. Eh. Çok kötü bu. Of, ne kaşıntı be. Afiyet olsun. Ana. O ne? Beyin, göz, diş, dil. Burun da var üstelik. Ay. Evet, gözden başlıyor. Adam da şaşırdı. Ne yapıyor bu diyor. Burunu neydi? Hadi afiyet olsun.
O ne? Değil. Bunlar gerçek değil arkadaşlar. Bunlar sahte. Sahteden yapılmış. Ama adamlar gerçek gibi gösteriyor. Kesti şu anda. Beyni de yedi. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar.
Ouch!
Videomuz bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz ve Kurnatik'i çok seviyorsanız, Kurnatik'in ikinci bölümünü istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bu videoya yetmiş beş bin like gelirse Kurnatik'in ikinci bölümünü atacağım. Sizlere söz veriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.